Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Şimdi bir önceki videoda da aynı kıyafetler vardı. Aynı gün çekmiyoruz bu sefer. Emek veriyoruz yani, birkaç çalışıyoruz bu iş
Çocuğum sen ne fakir bir oğlan mısın ya? Oğlum geçen şeyde gene bunu giydin.
demiştim. Onları bitirdik, onlarla uğraştık. Alışı, satışı, temizliği, ıvırı zıvırı. Şimdi burada daha önce Toyota çektiğimiz bir
Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
o Toyota'yı verdik, bu arabayı aldı. Yaklaşık işte video yayınlandığı tarihten itibaren hemen ertesi zamanda sattık arabayı. Araba 2009 muydu abi? 2012. 2012 makyajlı abi bunun, çok şey yapma, millet biliyor yani burada. Neyse abi, 2012 model. Chrome Edition. Doğru mu abi? Chrome Line Edition. Full işte yani, full'ün full'ü. Kangoo 1.5. Normalde fabrika çıkışı 110 beygir, bu arabada yazılım var. Kaçtı abi? 210 beygir miydi bu araba? 160 beygir. Hadi 50-60'da benden olsun. 210-220 beygir var arabanın. Gidiyor yani şimdi, Allah ne verdiyse İstanbul için yetişir. Abi arabada çelik jant var, 4 cam otomatik var, hız sabitleme var, dijital klima var. Bunlardan hariç güzel bir ses sistemi var. Döşemeleri 10 numara normal standart Kangoo'lara göre. Ben Doblocuyum abi. Ben Kangoo sevmiyorum biliyorsunuz. Şimdi hani bu arabayı niye sevmiyorsun? Abi şunu sevmiyorsun, bunu sevmiyorsun. Bir Honda sevmiyoruz dedik. Millet bize yani bir küfür etmediği kaldı. Neden sevmiyorsun, neden sevmiyorsun? Abi şimdi zevkler ve renkler. Ben Honda sevmiyorum abi. Volkswagen grubunu tercih ederim. Ford'u tercih ederim Honda'ya göre. Binici gözüyle baktığımda. Satmaya bak, ne diyorsun abi, öyle yaptın. Honda aldın. Otomatik vites araba aldın ve Honda'nın tutulmayan arabasını aldın. Ya abi dediğim gibi ekmek yiyoruz biz bu işte. O arabayı millet tercih ediyor ki satacağız ki ekmek yiyeceğiz. Uygun onu yakaladık. Kangoo'yu da abi ayrı bir şeyi vardır. Doblo'ya göre bir tık az yakar. Daha hele bu 110'lukları daha da seridir. Hani tabii 1.6 şimdi Doblo'nun 120'likleri falan filan çıktı. Ben eski kasalara nazaran konuşuyorum. Doblo'nun en bilinen motoru 1.3 90'lıktır. O da bu arabanın yanında hantal kalır. Fakat şimdi artılarıyla bakmak lazım. Hani Doblo bu arabaya göre bir tık daha mekanik anlamda sağlamdır. Doblo yani kolay kolay bir şey olmaz. Bu arabalar hassastır, narindir, çok işe gelmez, zorlamaya gelmez, bakımsızlığa gelmez, sıkıştırmaya gelmez. Doblo bunların hepsine gelir. Ama bu arabalar çok güzel uzun yol yapar. Hiç yakıt yakma. Hani Doblo'ya göre yaklaşık %40 daha az yakar bu arabalar. Daha da iyi performans verir yani. Bu arabalar seridir her zaman. Ama şirketlerin çoğu da tercih etmez bu arabayı. Gerçek kullanıcısı bakacak adam alır, tercih eder. Neden abi? Şirkete bu arabayı verirsin 150 binde ölüsünü alırsın. Elemanın hani biliyorsunuz ben daha önce bir pazarlama şirketinde çalışmıştım. Dağıtım şirketinde çalışmıştım. Orada abi bizim arabalar Doblo'ydu. Daha sonra Fiorino olmuş. Daha sonra Ford olmuş. Hiçbir zaman Renault olmamış abi. Neden? Renault dediğim gibi hassas kalır abi bu işler için. Ama Farklı dediğim gibi yönleri var. Hele bu araba hani işe güce verilecek bir araba değil. Bu araba fullün fullü bir araba yani. Bu arabaya böyle hani kıyamazsın bir koli moli katla, büyük taşımaya. İlla ki hani bir ufak tefek işin vardır da. Bu araba aile arabası abi. Bu arabaya bu kadar emek verilmiş. Bu arada hani bu araba fullün dediğim gibi daha da üstünde bu arabada hani işte bakın şurada torpido soğutma var. Hani onlar fabrika özellikleri, onlardan hariç yapılan bir masraf da var bu arabada. Bu hani ses sistemi şöyle söyleyeyim, hani o kadar 5000 15.000 demeyeceğiz de bunu ilanlarda yazıyorlar. Yok 15.000 liralık tesisat var, 20.000 liralık tesisat var. Abi bir bakıyorsun giriyorsun 1,5 liraya, 2 liraya, 3 liraya tesisat alıyorsun, 500 liraya döşetiyorsun. Hani kalitesine göre değişir. 10 liralık da tesisat vardır elbet ama o da kaliteden kaliteye göre değişir. Hani marka alırsın, Çin malı alırsın, aynı sesi alırsın, aynı kaliteyi alamazsın, aynı ömrü alamazsın. Yarın öbür gün bakarsın araban yanar gider. Hani bunu söylemişken bir detay gösterelim. Benim bildiğim kadarını anlatayım ben. Şimdi beyler doblocuyuz dedik. Kangoo'nun çubuğunu da bulamadık. Abi 110'luk olan bu Fluence'lerde olan, Megane'larda olan motordan, hani bu 75'lik 90'lık Clio motorlarından değil. 1.5 hepsi ama 110'luk, hatta bu Mercedes'te kullanılan motorların aynısı. Abi bak şu olay önemli abi bu arabalarda, bak hepsi güzel, ne güzel bantlanmış, park sensörü bantlanmış, kablolarımız açık seçik, çok şey de değil, şunların hepsi güzelce döşenmiş abi. Bak şu beyler bantlı olan sigortadır, tam gözükmüyor ama bunun içinde cam sigorta vardır. Hani bir kısa devrede vırda zıvırda bu sigorta atar elektriği, aküden gelen elektriği arkaya gitmesini keser. Ya bunun işçiliği güzel yapılmazsa abi tesisat döşetirsin. 2000 hani 10.000 liralık eşya, malzeme al, elektronik al. Ama ustan güzel bir usta değilse, bu arabanın elektroniğinden anlamazsa, özenmezse bu kablolara, kablolarda yırtık yanık yara varsa abi bu araba elektriktir yani, kul yapımı bir şey. Olmaz olmaz. Yarın öbür gün buradan bir çıt eder pıt eder. Araban benzindir, gazdır, mazotlu araba da yanar yani. Şimdi mazotlu diye kimse güvenmesin arabasına. Abi 2000 liralık 3000 liralık tesisatım var dersin. Hani 10.000 liralık malzeme 2-3 liraya yaptırdık dersin. Veya 500 liralık işçiliği 250 liraya yaptırdık dersin. Araban yanar gider abi, 10 liralık, 15 liralık, 50 liralık, 100 liralık arabandan olursun. Yani 10 liralık da olsa malındır, 100 liralık da olsa malındır, için yanar 250 lira 300 lira paradan kaçmaktansa. Malzeme değil işçilik her zaman daha önemlidir beyler. Şu çamurluk yan sanayi olsun. Bunu usta güzel boyasın, güzel macunlasın, güzel astarlasın. Hani orijinali olmasındansa işçiliği güzel olması daha da önemlidir. Tampon abi ustaya verirsin. Güzel takmaz. Orijinal tampondur ama sağ sola oynar, böyle yamuk yumuk durur. İşte çıtaları mıtaları oturtmaz. Vidalar, cırtlar geçer. Onun bir önemi olmaz abi.
Beyler benim hani bahsettiğim 2013 bir Fiorino Doblom vardı. Bu olan Şahin, Doğan, Fiorino hepsini karıştırdık. Doblo 2013 Doblom vardı. Onda da 4 cam otomatikti. O araba Premium'un 1.6'ydı. Göğsü falan kırmızıydı. Bu arabalarda da hani genelde ne olur? Boşlarında arka camlar otomatik olmaz. Arka camları kelebek açılır. O da hani tercih sebebi değildir. Bu yeni kasalarda, bu serilerin çoğunda bu 4 cam otomatiği yaptılar dolu paketlerinde. Abi şimdi arkada oturanın da canı var yani, bir sigara yakmaya kalkıyor millet, bir hava almaya kalkıyor, camdan tükürmeye kalkıyor. Arka camı açamadıktan sonra rahatsız yani. Şimdi o kelebek camdan anca hava gelir, başka hiçbir şey yapamazsın. O da adam akıllı gelmez. Yaz günü sıcakta her Doblo'da, her Kangoo'da klima yok. O da aktif olmayabiliyor bazen. Bu bizim arabamızın ekstra bir özelliği. Demin de bahsettim. Torpido soğutma var arabada. Şimdi bu arabada torpido soğutmaya abi bir çikolatanı koyuyorsun, suyunu koyuyorsun. Buz gibi yapıyor, ediyor, soğutmadan götürüyor. 10 numara işte uzun yolda bunlar güzel işe yarıyor. Bu arabada hız sabitlememiz var. Direksiyondan fonksiyonel şeyimiz var, kontrolümüz var. Ekstra bakın önlerde. Bunların ismi neydi abi?
Mermi. Kadensin mermileri.
Kadens mermi. Yani ne işe yarıyor abi? Midrange miydi bunların ismi? Hoparlör mü ne?
Midrange.
Tiz mi?
Midrange.
Midrange. Midrange'lerimiz var ekstra. Para harcanmış dediğim gibi arabaya. Ekstra bir ayna daha koyulmuş, etiket aynası. Bence kötü göstermiş. Beyler şimdi arabamız Kangoo, bagajımız geniş, amacı da bu ama kocaman bir basımız var. Dediğim gibi aile arabası olarak kullanılıyor, öyle yük mük gerek görmüyor. Sadece şu pandizotun üstüne ıvır zıvırını koysam bile normal arabanın bagajında aldığı her şeyi de alıyor bu araba. Yani şu filemiz var öne gelmemesi için arkaya koyduğumuz malzemelerin. Bakın o filenin de orijinal yeri olmalı ki hani bu kombolarda çok meşhurdu o sıralar, yeni çıkmıştı 2003 kombolarda. Bu file olayı güzel bir şey abi. Ivır zıvır malzeme koyduğunda frene bastığında öne yuvarlanmıyor. Normalde bu arabaların boşunda hem 4 cam otomatik olmuyor hem tek sürgü oluyor. Hatta panel vanlarında sürgülü kapı bile yok bunların. Bu araba çift sürgü. Çift sürgü arabada çok fark ediyor mu? Bana göre fark etmiyor abi. Ben hep şoför koltuğunda oturduğum için arkada tek sürgü veya çift sürgü çok fark etmiyor. Ama abi almışken de yani dolu araba almak, hani bir model düşük, bu arabanın örnek veriyorum bu paraya yeni makyajlı kasasının boşunu da alabilirsin. Ama dolu paketi eski kasa arabaya binmek bir tık daha mantıklı abi. Ya araban 3 yaşında 5 yaşında, hani 3 yaş 5 yaş fazla olur ama araban dolu paket olur abi. O araba 15 yaşında diyor özellikler geçersiz olacak diye bir şey yok. Hız sabitleme yine her türlü çalışacak. Örnek veriyorum kliman dijital, yani dijital veya analog çok fark etmiyor. Klima çok da önemli değil.